Sen miydin dünya hayatındayken bu altının zekatını vermeyen? Sen miydin bu altının zekatını vermeyerek Allah Azze ve Celle'nin emrine baş kaldıran? Sen miydin bu altının zekatını vermeyerek ihtiyaç sahiplerinin haklarını gasp eden? Allah Azze ve Celle'nin zekat emrini ayaklar altına alan? Allah Azze ve Celle'nin zekat emrini kulak ardı eden, umursamayan, takmayan sen miydin? Buyur bakalım, o zekat olarak vermemiş olduğun altınlar sana bugün azap olarak geri döndü denilmek istenir muhterem kardeşim.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Muhterem kardeşlerim, maalesef ki günümüz Müslümanlarının birçoğu zekat emrini terk ediyor. Zekatlarını vermeyip ihtiyaç sahiplerinin haklarını gasp ediyorlar. İşlemiş oldukları bu günahın büyüklüğünden ve cezasının şiddetinden ya haberleri yok veyahut da işlerine gelmiyor. Yani kale almıyorlar. İşte bundan dolayı bu konuda sırf bir Müslüman kardeşimizin elinden tutabilmek için, eğer düşmüşse böyle bir günaha, bu günahtan tevbe etmesine vesile olabilmek için bu haftaki sohbetimizde inşallah zekat vermemenin günahından ve verilmediği takdirde kişinin maruz kalacağı azaplardan bahsetmeye çalışacağız. Rabbim hakkıyla anlamayı cümlemize nasip eylesin. Sohbetimize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifiyle başlayalım inşallah. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Müslim'de geçen bir hadisi şerif. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem altını ve gümüşü bulunup da bunun zekatını vermeyen kişinin o altın ve gümüşleri kıyamet gününde ateşten levhalar haline getirilir. Ve o ateşten levhalar haline getirilen altın ve gümüşler ile kişinin ilk olarak alnı, daha sonra yan tarafları, daha sonra sırtı dağlanır. Yani o ateşten levhalar kişinin vücudundaki belirli kısımlara yapıştırılır. Tabiri caizse kızartılır. Ve o levhalar soğudukça tekrardan cehennem ateşinde kızdırılarak azaba devam edilir. Ve bu azap bütün insanların mahkemesi bitinceye kadar, yani Allah Azze ve Celle'ye verecekleri hesapları bitinceye kadar bu şekilde bu azap devam eder buyuruyor değerli kardeşim. E şimdi yani idrak edebilene, anlayabilene burada bahsedilen azap gerçekten çok büyük bir azaptır. Bizim de burada bahsedilen azabı daha iyi anlayabilmemiz için, daha iyi idrak edebilmemiz için hadisi şerifimiz üzerinde durmaya çalışalım inşallah. İlk olarak Müslüman bir kişiye zekatın farz olabilmesi için altın olarak baz alalım inşallah. Birincisi seksen bir gram altın olacak. Ve o seksen bir gram altının üzerinden kameri olarak bir yıl geçecek. Miladi olarak değil, kameri olarak bir yıl geçecek. Bu da üç yüz elli dört güne tekabül ediyor değerli kardeşim. Ve bu seksen bir gram altının haricinde kişinin borcu olmayacak.
Eğer bir kişi bu şartları taşıyor ise o kimsenin üzerine o altınlarından zekat olarak vermesi üzerine farzdır değerli kardeşim. Allah Azze ve Celle'nin açık bir emridir. Nasıl ki o kişiye beş vakit namaz kılması farz ise, nasıl ki cuma namazlarını kılması farz ise, nasıl ki Ramazan-ı Şerif oruçlarını tutması farz ise, aynı şekilde o altınından zekat olarak vermesi de kişinin üzerine farzdır değerli kardeşim. Verebilirse ne mutlu kendisine. Fakat kişi Allah Azze ve Celle'nin farz kılmış olduğu bu ibadeti kale almayarak zekatını vermezse, kişinin elinde tutarak zekatını vermemiş olduğu o altınlar kıyamet gününde o kişinin yanına getirilir. Ama ödül olarak değil, ceza mahiyetinde getirilir. Kişinin zekat olarak vermemiş olduğu o altınlar hadis-i şerifte bildirildiği üzere ateşten levhalar halini almıştır. Ve o ateşten levhalar ile kişinin ilk olarak alnı dağlanır, alnına yapıştırılır. Daha sonra yan tarafları kızartılır. En sonunda da sırtı dağlanır değerli kardeşim. O ateşten levhalar ile kişinin sırtı dağlanır. Ve işin enteresan tarafı muhterem kardeşim, bu azap kişiye dünya hayatındayken biriktirip de zekatını vermemiş olduğu altınlar ile yapılır. O altınlar ile kendisine azap edilir. Yani tabiri caizse şu denilmek istenir değerli kardeşim. Sen miydin dünya hayatındayken bu altının zekatını vermeyen? Sen miydin bu altının zekatını vermeyerek Allah Azze ve Celle'nin emrine baş kaldıran? Sen miydin bu altının zekatını vermeyerek ihtiyaç sahiplerinin haklarını gasp eden? Allah Azze ve Celle'nin zekat emrini ayaklar altına alan? Allah Azze ve Celle'nin zekat emrini kulak ardı eden, umursamayan, takmayan sen miydin? Buyur bakalım, o zekat olarak vermemiş olduğun altınlar sana bugün azap olarak geri döndü denilmek istenir muhterem kardeşim. E şimdi buna kimin canı dayanabilir? Kimin bedeni bu azaba tahammül edebilir? Şimdi buradaki azabı böyle biraz daha fazla idrak edebilmek için basit bir örnek vermek istiyorum sizlere. Mesela bir çakmağı alın, yakın böyle çakmağı çakın. Ve diğer elinizin avuç kısmını o ateşin olduğu hizaya getirin bakalım. on saniye boyunca o şekilde tutmaya çalışın. Dayanabilir miyiz? Ya geçtim on saniyeyi, hakikaten beş saniye dahi tahammül edemeyiz. beş saniye. E öyleyse muhterem kardeşim soruyorum sizlere. Bizler bir çakmak ateşinin azabına, onun hararetine beş saniye, on saniye dahi dayanamıyor isek, yahu ateşten levhaların kıyamet gününde vücudumuzu dağlamasına, vücudumuza yapıştırılmasına nasıl tahammül edeceğiz? O azabı nasıl kaldıracağız? Ki bu azap da böyle, yani beş saniyelik, on saniyelik, bir günlük, iki günlük azap değil değerli kardeşim. Yani mesela kıyamet gününde Ahmetoğlu Mehmet gel buraya. Sen dünya hayatındayken zekatını vermemiştin. Dön bakalım arkana, dağlayacağız senin sırtını.
Dağladık böyle, hadi sen geç, sıradaki gelsin. Değil muhterem kardeşim. Hakikaten değil. Ne buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Bütün insanların mahkemesi bitinceye kadar, bütün insanların Allah Azze ve Celle'ye vereceği sorgu suali bitinceye kadar bu azap diyor bu şekilde devam eder. Ya hakikaten dayanamayız. Ayrıca hani hadis-i şerifimizde özellikle belirtilmişti ya, hani kişinin alnı dağlanır, yan tarafları dağlanır, sırtı kızartılır, sırtı dağlanır diye. Neden özellikle bu üç kısım muhterem kardeşim? Neden özellikle bu üç bölge? Bunun sebebi de kitaplarımızda şu şekilde geçmektedir. Şimdi buyuruluyor ki bir zekat memuru veyahut zekata ihtiyacı olan bir kimse kişinin yanına gelir, kendisinden zekatı talep eder. Zekat ister kendisinden. Vermek istemeyen kişi ilk olarak ne yapar değerli kardeşim? Nasıl reddeder onu? Kaşlarını kaldırır. Alnı devreye girer. Alnıyla yok çeker. Alnıyla o zekat emrini reddeder muhterem kardeşim. Alnıyla o zekat emrini ayaklar altına aldığı için Allah Azze ve Celle kıyamet gününde kendisinin alnını azap eder. Daha sonra o zekat memurları veyahut zekata ihtiyacı olan kimse ikinci defa ister kendisinden. Bu sefer ne yapar muhterem kardeşim? Ya gidin başımdan ya der böyle ve yanını döner. Takmaz yani karşıdakileri. Allah Azze ve Celle'nin o zekat emrini yan kısmını dönerek reddeder. Allah Azze ve Celle'nin emrini bu şekilde reddettiği için Allah Azze ve Celle kendisine kıyamet gününde yan taraflarını dağlayarak azap eder muhterem kardeşim. Ve üçüncü olarak tekrardan zekat memurları veyahut zekata ihtiyacı olan kimse o kişiden zekat vermesi gereken kişiden zekatını ister. Bu sefer de kişi ne yapar muhterem kardeşim? Sırtını döner. Ya kardeşim yok mu başka işiniz gücünüz? Benim verecek zekatım yok. Gidin başka yere. Başka kişinin kapısını çalın der. Arkasını döner. Sırtıyla yok çeker. Sırtıyla Allah Azze ve Celle'nin emrini reddeder. Ki ondan dolayıdır muhterem kardeşim, kişinin sırtı ahiret gününde azap görür. Kişinin sırtı ahiret gününde azaba maruz kalır. Ondan dolayı kişinin sırtı dağlanır. Sırtı o ateşten levhalar ile kızartılır. E bu mesele de aklımızın bir ucunda kalsın inşallah. Ne zaman ki böyle bir durum ile karşı karşıya kalırsak alnımızı kaldırmazdan evvel, böyle kaşlarımızı kaldırmazdan evvel, yan taraflarımızı dönmezden evvel veyahut sırtımızı çevirmezden evvel bir kere değil on kere daha düşünelim muhterem kardeşim. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle eğer zekat ibadeti üzerimize farz olmuş ise miktarı miktarınca vermeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Ve ayrıca zekat vermeyen kişinin tevbe etmediği takdirde ahirette maruz kalacağı azaplardan birini daha sizlerle şu şekilde paylaşmak istiyorum. Yine aynı şekil Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Hadis-i şerifimiz Buhari'de geçiyor değerli kardeşim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her kim elinde bulunan malının zekatını vermezse O zekatını vermemiş olduğu mallar kıyamet gününde o kişinin karşısına iki boynuzlu yılan olarak çıkar. Ve o yılan kişinin yanaklarını ısırır, yanaklarını parçalar. O şekilde kendisine azap eder. Ve sürekli şunu söyler. O yılan zekat vermeyen kişiye der ki, ben senin dünya hayatındayken elinde tutup da zekatını vermemiş olduğun malınım. Ben senin dünya hayatındayken elinde tutup da zekatını vermemiş olduğun malınım diye diye bu şekilde tekrarlar. Hem fiziken azaba maruz kalır, hem psikolojikmen azaba maruz kalır muhterem kardeşim. E biraz evvel de dediğim gibi hangimizin canı buna dayanabilir? Hangimizin bedeni bunu kaldırmaya tahammül edebilir? Ya hocam geçelim bu yılan çıyan işlerini. Bunlar semboliktir. Böyle bir azap yoktur. Tamam azap vardır ama bu yılan filan böyle korkutmadır hocam. Geçelim bunları. Asla muhterem kardeşim. Asla. Hadis-i şerifimiz sahihtir. Ali İmran suresinin yüz sekseninci ayeti kerimesi de aynı bu azaba işaret etmektedir. Aynı bu yılandan bahsetmektedir değerli kardeşim. Buyuruyor Allah Azze ve Celle, Allah'ın kendilerine zenginlik verip de bu zenginliğin karşısında cimrilik edenlerin, sadakalarını vermeyenlerin, zekatlarını vermeyenlerin malları seyutavvekûne mâ behilû bihi yevmel kıyâmeh. Kıyamet gününde o kişilerin boynuna dolanır diyor Allah Azze ve Celle. E şimdi bu ayet-i kerimemizin tefsirine baktığımızda kişinin boynuna dolanan o şeyin yılan olduğunu görüyoruz değerli kardeşim. E şimdi hem hadis-i şerifin hem de ayet-i kerimenin beyanından anlıyoruz ki zekat vermemek Allah Azze ve Celle'nin katında çok büyük bir günahtır. Ve Allah Azze ve Celle'nin gazabını celbeden çok büyük bir isyandır. Ondan dolayı değerli kardeşim, eğer böyle bir günaha sahip isek, geliniz Allah rızası için bu günahımızdan dolayı tevbe edelim. Şu Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde çok gecikmeden, daha fazla geç kalmadan bu günahımızdan dönelim. Eğer böyle bir günaha sahip isek Allah Azze ve Celle'den bağışlanma dileyelim. Allah Azze ve Celle'nin bizlere vermiş olduğu mallardan zekatımızı severek verelim değerli kardeşim. Eğer severek vermezsek ahirette bizden zorla alırlar. Ve ayrıca bir de üzerine zekatını vermeyen kişiye ahiret gününde insanlık muamelesi dahi edilmez. Kişi Allah Azze ve Celle'nin emrini görmezden gelirse, Allah Azze ve Celle'nin emrini umursamazsa, Allah Azze ve Celle'nin emrini değersizleştirirse muhterem kardeşim, Allah Azze ve Celle de o emri çiğneyeni kıyamet gününde değersizleştirir. İnsanlık muamelesi edilmez o kimseye. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tarif ettiği üzere o kimseye çok affedersiniz muhterem kardeşim, hayvan muamelesi edilir.
Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesinde, Miraç yolculuğu esnasında bir, ta- bir takım insanlarla karşılaştı. O karşılaşmış olduğu insanlar böyle yamalı elbiseler giymişlerdi. Ve aynı zamanda o insanlar muhterem kardeşim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tarifiyle böyle hayvan gibi otluyorlardı. Ve onların yemiş olduğu şey, otlamış olduğu şey bildiğimiz öyle otlardan değildi. Cehennem zakkumlarıydı. Cehennem otlarıydı. Yenilince böyle kişinin içini alt üst eden, paramparça eden cehennem çakıllarıydı o kişilerin otladıkları. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sordu Cebrail aleyhisselama. Dedi ki ey Cebrail, bunlar kimlerdir? Bunlar neden bu şekilde rezil bir halde? Bunlara neden bu şekilde azap ediliyor? Diye sorduğunda Cebrail aleyhisselam cevaben dedi ki ya Resulallah, bunlar mallarının zekatını vermeyenlerdi. E biraz evvel de dediğim gibi Allah rızası için bu dediklerim yanlış anlaşılmasın. Ben kimin zekat verip kimin vermediğini bilmiyorum. Kimseye atıfta bulunmuyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem neyi bildirmişse ben onları aktarıyorum. Görevimi yapıyorum sadece muhterem kardeşim. Kafamdan bir şeyler de uydurmuyorum. Uydurmuş olsam zaten bu benim helakım olur. Vallahi helakım olur. Eğer sizlere burada bir şeyler anlatıyorsam, bir şeyler bildirmeye çalışıyorsam, hakikaten sohbetimin başında da belirttiğim gibi vallahi sadece Allah rızası için. Eğer böyle bir günah içerisinde olan bir kardeşimiz varsa elinden tutabilmek için muhterem kardeşim. Ondan dolayı, bu anlattıklarımdan dolayı kimse, lütfen rica ediyorum, kimse bana itiraz etmesin. Kimse kızmasın. Kimse sitemde bulunmasın. Bu anlattıklarımdan dolayı, bu anlattığım azaplardan dolayı, azap hadislerinden dolayı varsa bir itirazımız, varsa bir sitemimiz, kıyamet gününde gidelim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sitem edelim. Tabi gücümüz yeterse. Rabbim bizleri muhafaza eylesin muhterem kardeşim. Allah Azze ve Celle anlattıklarımızdan ders çıkarmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Eğer üzerimize zekat farz olmuş ise miktarı miktarınca, hatta miktarından daha fazla severek zekatını veren kullarından eylesin muhterem kardeşim. Böyle Rabbimiz üç beş günlük dünya hayatı için, üç beş kuruşluk dünya kazancı için kendisinin zekat emrini ayaklar altına alan kullarından eylemesin.